Arkadaşlar bu da yeni yaptığımız kalın makineler. Şöyle tütünümüzü atıyoruz. Biraz filtre alıyoruz. Ve takıyoruz. Bu da aynı silim gibi oldukça sessiz. Özellikle görmekte sorun yaşayanlar, efendim söyleyeyim takmakta sorun yaşayanlar bununla çok rahat filtre takarlar. Makinamız oldukça sessiz. Aynı silim ayarında yapıyoruz. Dediğim gibi tamamen üretim bizimdir. Bizi diğerleriyle karıştırmayın arkadaşlar. Diğerleri bizim gibi makine yapamaz. Biz bu işi yaparken onlar çorbaya püfük diyorlardı. Şimdi hepsi usta makinacı olmuşuz diyor. Geçeceksin onu. Şunun filtre tutacağını biraz yayını germemiz lazım da daha sonra yaparız. Ben sesimi çıkarmasam inan ki sesin tamamı bu. İsterseniz eğer tütününüz, benimki biraz tozlu. Tütününüz saçaklıysa potansiyometreden arttırırsınız. Çok rahat. En güzel yönü de çok sessiz olması. Böyle terapi gibi geliyor. Arkadaşlar anteni çekmeyenler var. Tekrar benim YouTube sayfasına yazıyor falan fıstık hasta köstek kimliğini açıkla diyor. Onu da söylemiyor. Tabi bizi bilen biliyor zaten. Çamur atacak çok adam var da. Ben uğraşmıyorum, boş ver. Dediğim gibi sessizlikte, verimde çok iddialıyız. Makine bizden soruyor. Bu ara herkes kalın istemeye başladı arkadaşlar. Kalınlar da kendi üretimimiz. Kesinlikle parçası da her şeyini biz üretiyoruz. Şey yapmıyoruz yani dışarıdan parça alıp endekslemiyoruz. Sadece kendi ölçülerimizle yaptırıyoruz. Kendi tecrübemizi konuşturuyoruz burada. Yıllardır makinamızı çalıştıranlar var. Zaten bu makine de Antepli bir hemşerime gidecek. Onda makinem vardı. Faik Usta yenisini alacağım dedim. Okey dedim. Bu videonun için çekiyorum da bu arada da durumda falan yayınlayacağım. Bizi YouTube'dan takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Özellikle bizim makine alıcılarına söylüyorum. Bizim makineyi başka yerlere yaptırmaya kalkmayın. Ha olur basit şeyler, bildiğim şeyler olur. Eğer yaptırırsanız da uzak mesafedesiniz falan filan. Beni ararsınız, bana söylersiniz. Ben de buradan müdahale ederim. Çünkü bazıları işi bilmiyor. Makinede atmasyon yapıyorlar, olmuyor. Ama makinem kolay kolay bozulmuyor arkadaşlar. Size garanti vereyim. İşte sigorta atmak benim makinede kesinlikle olmaz. Efendime söyleyeyim, aksamları yakmak kolay kolay olmaz. Ha, çok çalışmaktan ne olur? Röle kilitlenir. O da küçük bir müdahale yapılır. En fazla değiştirilir. Başka da sorun yaşamıyoruz. Dediğim gibi bizi YouTube'da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı, beğeni atmayı, buna ihtiyacımız var. Allah'a ısmarladık.